Akpınar'da bir kafenin işletmesi ve alacak verecek meselesi nedeniyle çıkan kavgada iki kişinin öldürülmesi, biri ağır altı kişinin yaralanmasıyla sonuçlanan cinayet olayına ilişkin soruşturmada gözaltına alınan on iki şüpheli adliyeye sevk edildi. Emniyet Asayiş Şubesi'ndeki işlemlerin ardından yirmi iki Haziran Çarşamba günü Malatya Adliyesi'ne sevk edilen şüpheliler için adliye önünde polis ekipleri geniş çaplı güvenlik önlemleri aldı. Şüpheliler E E, E C E, M E, M A, I E K, S K, F D, M T, N Ç, C K, I Y ve M A Malatya Adliyesi'ne getirilmesinden önce adliyenin araç ve yaya girişleri kontrol altına alındı ve tüm yaya ve araç girişleri kontrol edilerek adliye önündeki yoldan geçiş izni verildi. yirmi üç Haziran Perşembe günü saat sıfır yedi sıfır sıfıra kadar süren sorgulamanın ardından N Ç ve F D adlı şüpheliler savcılık ifadelerinin ardından serbest bırakıldı. E E, E C E, M E adlı şüpheliler ise nöbetçi sulh ceza hakimliğince adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Nöbetçi Malatya Sulh Ceza Hakimliği M A, I E K, S K, M T, C K, I Y ve M A adlı şüpheliler hakkında ise adam öldürme suçundan tutuklanma kararı verdi. Şüpheliler polis ekiplerince alınan geniş güvenlik önlemleri altında Malatya cezaevine teslim edildi. on sekiz Haziran Cumartesi günü saat on altı on beş sıralarında Akpınar Kuyumcular Çarşısı girişinde meydana gelen olayda kafeyi işletenlerle sahipleri arasında iş yerinin işletilmesi, alacak verecek meselesi nedeniyle çıkan kavgada silahlarla ateş açması sonucunda dayı yeğen oldukları öğrenilen elli üç yaşındaki R E ve otuz üç yaşındaki H U olay yerinde hayatını kaybetmiş, kalbi durmuş olarak Turgut Özal Tıp Merkezi'ne götürülen İ A ise burada yapılan müdahaleyle hayata döndürülmüştü. Olayda S B adlı kadın baldırından, M T diz kapağından, M A karın boşluğundan, M A sağ ayak kısmından silahla, S K adlı şahıssa darp sonucu yaralanmıştı. Olayda beş tabanca ve bir makinalı tabanca ele geçirilmişti.